Kuruluş Osman'ın yıldızı Burak Özçivit hakkında set çalışanlarına hakaret ettiği iddiasıyla soruşturma başlatıldı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videonun aşağısından iki saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi ise haberimizin detaylarına geçelim. Beykoz Riva'da sekiz Aralık iki bin yirmi tarihinde, Kuruluş Osman dizisinin çekimleri sırasında, dizinin başrol oyuncusu Burak Özçivit'in kendilerine küfür ve hakaret içeren sözler söylediğini iddia eden dört set çalışanı, ünlü oyuncu hakkında suç duyurusunda bulundu. Müştekilerden dizi setinde kamera asistanı olarak çalıştığını söyleyen A, olay günü ben de çalışıyordum. Dizinin başrol oyuncusu Burak Özçivit, içinde bulunduğu çadırdan çıkarak, biz set görevlilerinin olduğu yere doğru, tek tek gözlerimizin içine bakarak küfür etti. Sonra seti terk etti, hemen geri döndü ve aynı küfürleri bir daha söyledi. Set çalışanları Burak Özçivit'in ettiği küfürleri duyunca şoka girdiler ve kimse ağzını açıp, tek bir kelime bile söylemedi. Şüphelinin daha önceden de farklı kişilere bu kadar ağır olmasa da benzer hareketleri olmuştur, diyerek, oyuncudan şikayetçi olduğunu söyledi.
Beykoz.
Riva'da sekiz Aralık iki bin yirmide, Kuruluş Osman dizisinin çekimleri sırasında, dizinin başrol oyuncusu Burak Özçivit'in kendilerine küfür ve hakaret içeren sözler söylediğini iddia eden dört set çalışanı, Özçivit hakkında suç duyurusunda bulundu.
Beykoz.
Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından Burak Özçivit hakkında, birden fazla kişiye yönelik alenen hakaret suçundan soruşturma başlatıldı. Soruşturma kapsamında ifadesi alınan Burak Özçivit, müşteki olarak adı geçen şahısları oynamış olduğum dizi olan, Kuruluş Osman dizisinin set ekibi görevlileri olmasından ötürü tanırım. İddia ettikleri gibi kendilerine kesinlikle hakaret etmedim. Set ortamının stresli olduğu doğrudur ama ağzımdan asla küfür ve hakaret çıkmamıştır. Çıkması da mümkün değildir. Bu küfürleri edebilecek bir kişi olmadığımı da beni yakinen tanıyan herkes bilir, dedi. Müştekiler ile yapımcı firma arasında bir takım anlaşmazlıklar olduğunu söyleyen ünlü oyuncu, bu kişiler, ihtilafların çözümü için benim ismimi bu olaya dahil ederek, yapımcı firmayı zor durumda bırakmayı amaçlıyor. Set ortamında yüze yakın kişi vardır. Şirketle anlaşmazlıkları olan tarafın amacı, benim üzerimden olduğunu iddia ettikleri alacaklarını almaktır. Dolayısıyla beyanları inandırıcı ve kabul edilebilir değildir, ifadelerini kullandı. Savcılık, suçun uzlaşma kapsamındaki suçlardan olması nedeniyle dosyayı uzlaştırma bürosuna gönderdi. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.